Merhabalar Antalya 3T izleyicileri. Bugün konuğum İngiltere'den. Kendisi daha önce Türkiye'de gazetecilik yaptı. Şu anda uluslararası bir firmanın yöneticilerinden ve evli, iki de çocuk annesi. Merhaba Güliz, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Hepimiz gibi siz de korona ile ilgili korona günleri yaşıyorsunuz bulunduğunuz yerde. Ve iki çocuk annesi olduğun için çok daha işin içindesin ve zorluklarını da yaşıyorsundur muhakkak.
Evet.
Biraz söz eder misin? Nasıl başladı? Neler hissettiniz? Kamuoyundaki tepkiler ne oldu? Çocukların okulu ne oldu? Biraz anlatabilir misin? Sen işe gidip geliyor musun?
Evet. Şu anda işe gitmiyoruz biz de. Mart'ın 19'u gibi o zamandan itibaren eve kapandık. Evden çalışabilenler evden çalışmaya başladık. Çalışamayanlar, temel işleri çalışanlar, key workers dedikleri insanlar gidip gelmeye devam ediyorlar. İlk anda benim gözlemlediğim bir kısım aynı nasıl nezle gibi bu işi alıp nasıl olsa bağışıklık kazanmamız gerekecek diye ciddiye pek alınmamış gibi göründü iş yerlerinde örneğin. Ama biz tabii küçük çocuğu olanlar, okulda rahatsızlığı olan, bağışıklık sistemiyle ilgili rahatsızlığı olan çocuklardan dolayı daha bir haberdardık. Ben belki de çocuğum olduğu için.
Hı hı.
Onun için daha tabii temkinliydik. Okulların kapanmasını bekledik bir süre. Biliyorsunuz daha diğer ülkeler daha çabuk kapattılar İngiltere'ye göre. Burada kapatmama sebebini insanların birçok kadın erkek çalıştığı için herkes işe gidememe durumu olacağı için, çocuk bakıcısı olamayacağı için ve babaanne, anneanne onlara bırakılmaması için çocukların, onların daha risk grubunda oldukları için böyle bir yola aldıklarını düşünüyoruz.
Hı hı.
Ama kapatılır kapatılmaz hepimiz evden çalışma kararı alındı. Dediğim gibi öğretmenlerin bir kısmı çalışıyorlar hala. O da sağlık sisteminde çalışanlar için.
Peki pardon Gülizciğim, bir şey parantez açayım. Bu sürü bağışıklığı denen yöntem ilk başta bir dile getirildi galiba başbakan tarafından. Ama anladığım kadarıyla bu terk edildi. Zaten siz öyle bir açıklamaya rağmen çok duyarlı davranmışsınız.
Evet, evet.
Evet.
Yani onu evet bir ilk baştan söylenince tabii çok bir tepki alınca çünkü onun olması için neredeyse %70 popülasyonun alması gerekiyormuş ve çok büyük rakamlar çıkınca yani baştan beri bunu İngiltere'de söylenen Bilimsel bir kurulları var. O kurulun model dedikleri modeli var. Oraya koyup rakamları ona göre bakılıyor. Ama o herd immunization dediğiniz ona girilirse ölüm oranının çok yüksek olacağı ortaya çıktığı için hemen onu arka plana attılar. Yani bu kompleks bir mesele olduğu için deniyor ki gerekli veri henüz yok çok fazla.
Hı hı.
Bir yıl içinde ancak hepsi olabilecek. Ondan sonra gerçekler daha bir ortaya çıkacak. Yani buranın muhafazakar hükümeti yanlış kararlar aldı mı, gecikti mi, biraz yavaş davrandığı konusunda eleştiriler alındı baştan.
Hı
Bunlara hükümetin cevabı biz bütün veriler gelince açıklayacağız. Her ülkenin aldığı veriler farklı karşılaştırması. Onun için birbirimizle karşılaştırılmamalıyız deniyor.
hı.
Coğrafyası farklı, popülasyon oranı farklı, şehir kalabalıklaşmış. Örneğin İngiltere biliyorsunuz alan olarak küçük ve Londra çok kalabalık. Ve kültür farklılığı bile önemli bu konuda diyorlar. Yani burada sokağa çıkma yasağı yok ama diyelim ki halktan bekliyor bütün kurallara uymasını. Bunun için bu şekilde devam ediyoruz şu anda.
Hı hı. Şimdi okullar kapalı herhalde, değil mi?
Okullar kapalı.
Yoksa hı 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 hı.
Kapalı. Bu hafta açıklanmasını bekliyoruz hükümetten.
Hı hı.
Bize bir plan verecek. Ekonomi, yani biz aslında hepimiz işe dönmeyi bekliyoruz şu anda. Bu birkaç gün içinde açıklanacak. Biz işe dönmeden önce çocukların okula dönmesi gerekiyor tabii.
Hı hı.
Yoksa işe nasıl bırakıp gidilebilecek çocuklar?
Tabii. Hı hı.
Bunun için kademeli açacağı yolunda ipuçları geliyor. Yani öncelikle sınavı gelecek sene sizde nasıl Anadolu Lisesi sınavı olanlar, işte üniversite sınavı olan 9. ile 11. sınıfı açacağım. Yani hepsini açmadan öğretmenlere bir şans vererek birbirlerine çok yaklaşmadan bunu deneyecekler çocuklarla. Yani birkaç sınıfı açacaklar gerekli. Ondan sonra yavaş yavaş devam edecek.
Evet. Günlük ölüm oranı bayağı yüksek İngiltere'de, değil mi? Ortalama günde 700'e yakın kişi kaybediliyor.
Evet. Evet.
Bu aşırı yükseklik gerçekten şey mi? Yani böyle diğer ülkelerle karşılaştırıldığında gerçekten çok yüksek mi yoksa farklı bir yöntemle mi bu rakamlar hesaplanıyor?
Evet.
Bize anlatabilir misin?
Evet, yani buradaki ben tabii hükümetin söylediğini söyleyebileceğim size, neler dediklerini bize. Evet, ölüm oranı yüksek. İtalya, İspanya gibi aynı çizgide gitmekte. Fakat dedikleri her ülkenin veri toplayışı farklı. Kimisi hastane ölümlerini sadece açıklıyor. Burada da sadece hastane ölümleri, bakım evlerinde biliyorsunuz en riskli grup şu anda bakım evlerindeki yaşlılar. Onlarla ilgili orada ölenler katılmıyordu fakat tepki üzerine birkaç gündür onları da katıyorlar örneğin. Yani buradaki açıklanan diğer ülkelere göre İngiltere yüksek, bunu bu şekilde algılamamamız, her ülkenin açıkladığı rakamlar farklı, hastane ölümlerini bir tek veriyor veya diyelim ki kalp krizinden kalp hastası birisinin vefat ettiğinde test edildiğinde koronavirüs aslında pozitif olduğu halde onun koronavirüs olarak geçilmediği bazı ülkelerde örneğin söyleniyor. Bu bir eleştiri değil başka diğer ülkelere, sadece buna kimse hazırlıklı değil. Yani bunu şekilde deniyor burada. Öldüğü zaman kalp hastası, kalp yetmezliğinden öldü ama ona yol açan aslında koronavirüs de var sebebi.
Hı hı.
Yani bunun için veriler çok farklı deniyor. Buradaki yükseklik oranı yavaş yavaş düzleşmeye başladı. Bugün örneğin zannediyorum 300 civarıydı. Yani bunların dikkate aldığı konu şu anda buradaki enfeksiyon, bulaştırma oranı daha çok.
Hı hı.
Yani şu anda yeni enfeksiyon oranı zannedersem 4000 kişi civarı deniyor. Bunun 1000'e düşmesi gerekiyor ki ancak ekonomiyi, iş yerlerini açabilelim.
Ha, yani normalleşmek için hedefin 1000 olduğu mu söyleniyor?
1000 kişinin kapmasını, ölüm oranı değil, evet, bulaşma oranı.
Ha, anladım. Bulaşma sayısı
Yani bir kişi şu anda o en yüksek ölümün olduğu zamanda bir kişi 2.3 kişiye bulaştırıyordu örneğin. Yani bunun birin altına düşmesi, yani ne hedefliyorlar?
düşmesi bekleniyor.
Yani bulaştırmayı, yani hükümetin şu anda bize söylediği dedikleri şey dışarı çıkmayacak, çıkmayın. Pardon. Yaş, yani ailenizden birisi veya arkadaşlarınızı ziyaret etmeyin. En önemlisi o şu anda.
Hı hı.
Çünkü bu bulaştırma oranı önemli ilerideki ölüm oranları için tabii ki.
Peki iş yerleri kapatıldı orada değil mi? Bazı mesela restoranlar, kafeler açık mı?
Evet, evet.
Kapalı.
Hepsi kapalı.
Peki bu hı hı.
Bir tek ki yani petrol istasyonları, eczaneler, sağlık hizmetleri, o tür şeyler açık.
Hı hı. Peki çalışanların durumu nedir?
Süpermarket.
İşten atılanlar ya da İşsiz iş yerini kapatanlar oldu. Devlet nasıl şey yapıyor? Yardım ediyor mu? Neler yapıyor?
Evet. Yani birçok paket açıkladı hükümet. Bunlardan herhalde size en uygun açıklayabileceğim bu furlough dedikleri, yani izin sistemi.
Hı hı.
İş sahiplerinin, insanların iş, yani en önemli konu burada iş kaybetmemek şu anda. İşini kaybetmemesi için hükümetin yaptığı destek işverenlere.
Hı hı.
İşverene dedi ki bu 1-2 ay içinde hemen çıkartmayın işten, bir askı sistemi gibi, yani onları izine alın, maaşlarının %80'ini ben vereceğim dedi.
Hı hı.
Bu durumda işten çıkarmaları engellemek için. Ve daha birçok ayrı paketleri var. Kimisi işte banka kredileri, iş yerlerine, diyelim ki vergi durdurması veya ev sahiplerine yardım, kiralara tatil dendi. Yani kiracılar ödeyemeyeceği için, maaş alamayanların ödeyemeyecekleri şeyleri, kiralar olacağı için bunlar oldu.
Hı hı.
Onun dışında
Yoksullar için ne yapılıyor? Mesela 1 milyon yoksul belirlenmiş galiba.
evet.
Onlar için neler yapılıyor?
Yani onlar için de hiçbir çalışmayan için de Universal Credit dedikleri burada, yani işsizlik kredisi gibi bir sistem var. Onu açtılar. İlk haftalarda çok fazla başvuran olduğu için kitlenmeler oldu ama bunların sistemi çoğalttılar. Oraya başvurarak yapılacağını söylediler.
Ya oradan para mı alıyorlar? Karşılıksız değil mi? Sonra ödememek koşuluyla yardım mı alınıyor?
Evet, yani o Universal Credit farklı bir sistem. Zaten vardı ama onu genişlettiler zannedersem.
Hı hı.
Evet.
Peki orada ilginç bir şey daha var galiba. Şiddet gören kadın sayısında artış var. Aslında bütün ülkelerde böyle.
Evet.
Çünkü bir arada yaşama yoğunluğu arttı. Peki orada bunun için herhangi bir düzenleme var mı? Duyduğum kadarıyla var böyle bir şey. Ne yapılıyor o tür kadınlara?
Evet. Şimdi buradaki en önemli konu kadınların ve çocukların durumu bu konuda. Siz de söylediğiniz gibi evimizde hep beraber olduğumuz zaman stres seviyesi artıyor tabii. Yani bunu hepimizin akıl sağlığıyla ilgili, ruh sağlığıyla ilgili konuşmalar geçiyor burada zaten. Kendimizi nasıl yapabileceğiz. Ama bunun dışında şiddet gören, eve kapatılmış kadınlar örneğin daha bir kapatıldığı için buradaki yardım kuruluşları, bunların bir yardım kuruluşlarına artış oluyor. %47 zannedersem dediler. Artış, telefonla arayanlarda artış oldu.
O bayağı bayağı artmış.
Evet, çok fazla var.
Evet.
Bunlar için hatta bugün bir şey açıklandı. Bugün veya dün. Örneğin buradaki büyük eczane, bir de diğer ilaç malzemeleri satan Boots denen bir zincirleme eczaneler grubu örneğin. Orada güvenli bir yer açacaklar. Ve bu zor durumda olanlar işte gidip oradan yardım isteyip telefonla bağlantı kurabilecekler evde. Çünkü bu kadınlar zaten her işi yaptıkları için biliyorsunuz evlerinde yemeği yapıyor, onu yapıyor, çalışıyor ama şiddet görüyor aynı zamanda.
Çocuklara bakıyor. Evet.
Çıkabileceği tek yer süpermarket ve bu dükkanlar olduğu için orada bir safe, güvenli bir yer açılacak dendi. Onun dışında
Ha, oralara mı başvuracaklar? Oradan yardım mı isteyecekler?
evet. Yani şöyle bir oda düşünün. Sizin Migros diyelim ki onda bir oda ama sağlıkla ilgili ilaç satan yer ve daha çok zaten bunlar eczacılar burada onlarla çok yüz yüzeylermiş ilaç sorma konusunda veya diğer konularda.
Hı hı.
Burada bir yer açılacak ve orada telefon olacak bu yardım kuruluşlarına edebilecekleri bağlantı, yani en önemlisi bağlarını koparmamak. Bir kuruluşla bağ olsun olması için ki polise gerekirse hemen devreye sokulabilsin. Aynı zamanda çocuklarla ilgili de çok tartışmalar oldu.
Peki özür dilerim, bu kadınlar için ayrı bir ev ya da bir şey mi, yer mi oluşturuluyor başvurduğunda? Ne yapılıyor?
O zaten olan bir sistem. Evet, yani single mom dediğimiz tek başına çocuk büyütmeye çalışan anneler, işi olmayan anneler.
Evet. Hı hı.
Onlar için zaten devletin verdiği evler vardı ama şu durumda hareket edemediğimiz için diyelim ki bir problem var ve evden çıkmanız lazım, çıkamıyorsunuz, bağlantı kuramıyorsunuz.
Hı hı.
Bu yardım kuruluşuyla bağlantı kurabilsin diye gidecek, oradan kuracak ve oradan alınabilir.
Anladım. Orada alışveriş merkezine.
Evet.
Anladım. Çok iyi bir yöntem. Peki aşı konusunda heyecan verici çalışmalar var bu arada İngiltere'de. 3,5 milyar dolar sanıyorum ayrılmış bu çalışmalara. Hangi aşamada peki, son yeni bir şey var mı? Açıklama var mı bu konuda?
Evet, yani burası bu konuda temkinli. Evet, sevindirici şeyler var ve çok çok fazla bu konuda çalışan bilim kurumları var deniyor. Ama aşıya güvenip de olacak diye fazla insanları rahatlatmak istemiyorlar. Oxford'da yapılan yeni çıkan bir araştırma var. Denemeye başladılar orada, zannedersem 600 kişiyi aldılar ve deniyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Bu konuda dedikleri gibi İngiltere'de var, diğer ülkelerde var, birçok ülkede var ve Avrupa topluluğu çok büyük bir para ayırdı. Yani hep beraber çalışırsak bu işi çözeriz deniyor.
Hı hı.
Aslında çok uzun süren bir aşı meselesi bunun bulunması dendiği halde Bu çağda bunu çok çabuk halledeceğiz dendi. Ama bir 6 ay denmişti daha önce en az, en az bu işin.
Hı hı.
Ama dediğim gibi yeni bir test sistemi başladı Oxford'da. Dün okudum.
Peki Gülizciğim, zamanımız daraldı. Sen şimdi birazcık kendinden söz et. İki çocuk annesisin. Eşin evden mi çalışıyor, gidiyor mu işe?
Evet.
Sen peki stres katsayın nasıl? Arttı mı? Neler yapıyorsun? Alışverişini nasıl yapıyorsun?
Evet, alışverişimizi online yapıyoruz. Yani ısmarlayarak yapıyoruz. Ama biliyorsunuz herkes evde olunca yetmiyor. Gene gidersek de küçük bir maske takmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Ben şanslıyım. Londra'nın içinde kalabalık bir yerde çalışıyorum ama evim daha sakin bir yerde, dışta. Onun için biz dışarı çıktığımız zaman gayet mutlu bir hava var burada.
Hı hı.
İnsanlar karşıdan birisi geliyorsa karşıya, yani aynı yoldan geliyorsak karşıya geçiyoruz örneğin.
Tabii.
Buradaki mesafe 2 metre. Aslında birçok ülke 1 metre demiş zannedersem ama burada 2 metre deniyor şu anda.
Hı hı.
Safety yani güvenli mesafe açısından. Onun dışında evde evet stresliyim çünkü çocukların okulları başladı. Online yani virtual dediğimiz kompütürlü olan bir okul başladı. Büyüklerde problem yok ama biliyorsunuz küçüklerde başında birisinin bulunması lazım. Hem kendi işimi yap, benim işimde bir duraksama olmadı. Çalışmak çok devam, yani aynı hızla evden devam ediyorum. Ama olanaklar daha kısıtlı. Tabii 3 tane ekranım olduğu yerde şimdi bir tane ekranla çalışmak. Bunlar yavaşlatıyor ama o çok yoğun ama çocuğun işi aynı zamanda yemek işimiz aynı şekilde dediğiniz gibi devam ediyor.
Hı hı.
Eşim gidip geliyordu fakat 2 haftadır o da evde. Ama biz dediğim gibi dönmeye hazırlanıyoruz. Burada bekliyoruz artık planı. Onu da kademeli olarak döneceğiz.
Hı hı.
Yani sabah herkes 8'de başlamayacak diyelim ki. Bir kısmı 7, 8, 9 aynı anda kalabalık olmasın toplu taşımacılık ve diğer araçlar diye.
Tamam Gülizciğim, çok teşekkür ediyorum katıldığın için.